Oğlumuz Efe'ydi. Kızımız Minnoş. Oynuyorlar. Tabi baba da orada. Paşa Bey. Fıstık Hanım geldi. Nazar Hanım. Herkese günaydın bu arada arkadaşlar. Sabah hayvanlarımın yeme yemeğini verdim. Sonrasında sütlerini sağdım. Yavrularımız daha yeni doğdu. iki haftalıklar. Maşallah, subhanallah. Ne oldu kızım? Bu babasının akıllısı. He? Tamam, tuz getireceğim sana biraz. Nazar biraz geveze. Bunun ismini yanlış koymuşum gerçi. Geveze koymam lazım. Çok konuşuyor bu. Sabah akşam hiç durmadan konuş. Bağırır. Bu greyder lastiğini ilk önce havuz yapacaktım. Sonra keçilerimi buraya getirdim. İçine diyelim yeşil otları falan atıyordum. Sonrasında kaldı burada. Keçiler üstüne çıkıp yatıyor. İçine yatıyorlar. Zıplıyorlar üstünden. Yüksek bir yer olmadığı için bulunduğum yerde bu şekilde faydalanıyorlar. Armut ağacımız da yapraklarını açtı. Bayağı çiçek vardı. İki gündür hava fırtına şeklindeydi. Bugün açtı. Güneş, güneşli bir gün. Anneleri yemek yiyemiyor gidip de. Yavrusunu bekliyor Fıstık Hanım. Nazar Hanım da beni bekliyor. Ne oldu kızım? Ne verdim yemeğini. Hadi babacığım gidiyordu. Tamam mı babacığım?
Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.